Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A on üç, A yirmi üç ve A otuz üç işlemci kullanan tabletlerimizde bildiğiniz gibi Recovery moda girilmiyor. Ki bu cihazların çoğunda ses açma ve ses kısmı olmadığı için sadece geri tuşu var. E, böyle bir durumda Recovery moda nasıl girileceğini bu videoda izah etmeye çalışacağım. İlk önce tabletimizi açık vaziyette bağlıyoruz. E, yani desen kilidi olan tabletimizi veya şifre olan tabletimizi bağlıyoruz. Phoenix Suite'i çalıştırıyoruz. Bunun da versiyon bir nokta onunu çalıştırıyoruz. Phoenix'imizi açalım. Bu şekil Phoenix'imizi açtıktan sonra e, tabletimiz tabi bilgisayarımıza bağlı. Bu arada biz tabletimizi bağlamamışız. Şimdi hemen bağladık. Driver'ları görmesini bekliyoruz bilgisayarımızın, tabletimizin driver'ları, şey, dosyalarını. Yani tabletimizi görmesini bekliyoruz şu anda. <clears throat> Buradan A P K bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Tabletimizi bilgisayarımıza bağladıktan sonra gördüğünüz gibi tabletimizi gördü. Versiyonu, e, dört dört ikiymiş. İşlemcisi A yirmi üç. Tabletimiz bu arkadaşlar. Tabletimizi gördükten sonra zaten içeriğini okuyor program. Buradan A P K bölümüne geliyoruz. Recover diyoruz. Ve bekliyoruz. Tabletimiz kapanıp açılacak. Kapanıp açıldıktan sonra Recover moda girecek. Şu anda tabletimiz yeniden açıldı. Gördüğünüz gibi Recover moda girdi arkadaşlar. İşlemcisi A on üç, A yirmi üç, A otuz üç olan tabletlerde Recover moda bu şekilde, e, geçiyoruz arkadaşlar. Bağlanıyoruz. Kolay gelsin.